7500 lira emekli maaşına ne alacaksın?
Çok dedi az önce.
Kim dedi çok? Ev kirası kaç para?
5500'ü 7500 yaptılar dedi. O bile çok
Ben bak
Ha?
dedi.
çok alıyor demedim. Ben 10 bin, 11 bin iş günü.
Geri sararım ama.
Sar, ben 11 bin iş günüyle 4000 iş gününün şeysi.
3600 4000 dedi.
Ha 3 4000 iş günüyle alınan paran.
EYT'li diyorsun abi sen.
Ha EYT'li diyorum.
Heh. Sen EYT'li misin abi?
Ona
Ben EYT'li değilim. 2007'de emekli oldum ben.
ben sana diyeceğim yok.
2007'de emekli olmuş.
He.
Ha ben EYT'lilerden için konuşuyorum. 4000 lira.
O zaman bir abi dinleyelim. Abi ne kadar alıyor?
Dinle.
7500 lira alıyorum.
Adam
Abi yetmiyor mu 7500?
Yetmiyor. Ne yetecek? 10 bin lira ev kirası ya.
Niye abi? 10 bin lira ev kirası.
Tabii.
Abi 10 bin lira ev kirası. EYT'li değilmiş.
Tamam. Ben ona saygı duyuyorum.
Nasıl geçeceksin ya?
Eyvallah.
ev kirasını yükselten ev sahipleri.
Ama burada herkes şimdi bak kardeşim.
Ev sahibi.
Bunda hükümetin suçu yok.
Ev kirası efendime söyleyeyim.
Bak.
Bir
3000 liralık eve 10 bin lira
Dinleyelim abi.
Dur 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 dinleyelim.
diyemem sen. He.
kardeşim pazara markete gidemiyorsun.
Aha.
80 liraya aldığın peynir bugün 150 lira kilosu olmuş. Nasıl geçineceksin? Markete gidemiyorsun. Gıda almış başını gitmiş.
Şimdi bak güzel abim bak bir dakika.
Nasıl geçinecek abi bu adam?
Şimdi bak.
Para mı 7500 lira ya?
Şimdi bak. Ya orası, ben oraya karışmam.
Tamam.
Onlar benden sonra başladılar.
<laughs> Şimdi bak güzel abim.
7500 lira falan para değil. 20 bin lira insan gibi yaşayacaksan emekli maaşı 20 bin lira olacak.
Şimdi bak abicim bak.
İnsan tabii.
20 bin lira. O parayı verebilir miyiz abi?
Tamam verecek adam.
İnsan gibi yaşayacaksan bu olacak.
Şimdi bak.
Yok ben öyle yaşarım dersen sürünür gider.
Bir dinle abim bak sen 80 bin lira dur.
20 olmaz da yılbaşında 15 olacak.
Abi bir dinleyelim.
En düşük maaş.
En düşük maaş 20 bin olacak diyor.
Evet, evet.
Ver.
Hayat şartları da pahalı olduğu için.
Sen şimdi 80 bin liralık peynir 80 bin liralık peynir dur.
Bir abi dinleyelim bir.
80 bin liralık peynirin 150 lira olmuştu.
Bir dinleyelim. Abi biraz geri gidersen. Heh.
Şimdi bir dakika.
Abi sen de çekemezsin.
Bu benim için de geçerli, senin için de geçerli.
Şimdi bak tamam abim bir dakika anlatacağım. Şimdi şu adam bana işveren. Bu adam bana asgari ücret yani hükümet diyor ki asgari ücret Eylül'ün son
Abi orada mikrofon yok, tartışmayın. Bence dağıtıverin orada. Ya da bu
Asgari ücret de aynı,
bir dakika abi,
tarafa gidin.
şey de aynı.
Yolu da kapatmayalım lütfen.
bir dakika abi.
Heh. Yolu kapatmayalım abi, geçiyor millet.
Vallahi ben
Şimdi dinle ha.
Sen anlat, mikrofon bu tarafta.
Şimdi adam asgari ücrete zam veriyor, diyor ki Eylül'ün o baş birinden itibaren asgari ücret 10 bin lira diyor.
Sağ olasın.
Adam Ağustos'tan itibaren şeye zam yapıyor.
Devam.
Satacağı mala zam yapıyor. Yanlış mıyım?
ya satacak değil o,
Ha, yanlış mıyım? Ha şimdi asgari ücrete daha adam bir ay 45 gün var emekli şeyini almasını, asgari ücret alması. Adam daha hemen açıklanır açıklanmaz dezgahındaki mallara zam yapıyor.
ama ona göre o mal geliyor, ona adam fiyatı koyuyor.
Abi niye?
Ona göre gelmez
Alakası yok, alakası yok.
Abi
abi şuraya.
Asgari ücret zaten 12,5. Adam işe başlıyor, 15 veriyor, çalışmıyor. Ondan sonra diyor ki mesai kalırsam diyor, kesip atıyorlar ya, niye öyle konuşuyorsunuz ya?
İşsizlik yok abicim, işsizlik yok.
Yok mu?
Gel ben sana şey göstereyim.
Vallahi.
Elimle göstereyim. Buyur hep beraber gidelim.
Ben emekliyim, ben çalışıyorum.
vallahi abi sen her şeye yol veriyor.
Nasıl işsizlik var?
Seni niye milletvekili yapmıyorlar burada?
Yine çalışıyorum, yine çalışıyorum.
Abi ben istemem. Yalnız Allah rızası için konuşmak lazım. Adam 6 ay çalışıyor veya 3 ay çalışıyor.
Allah rızası için.
Ondan sonra işsizlik parası alıyor.
Yo ben dayıya takıldım. 7500 alıyor ya. Şimdi bu adam 90 liralık yumurtanın kolisini nasıl alacak?
Şimdi
Ya nasıl alacaksın ya?
Mecbur alacak abi. Bir şekilde alacak. Bir gün yemeyecek, iki gün yemeyecek, üç gün yiyecek.
İnsan gibi yaşayacaksa 20 bin lira olacak emekli maaşı.
Verebilir mi abi o parayı?
Ha. Verecek. Niye? Milletvekillerine veriyor. Emekli milletvekillerine 4 bin lira seyyanen veriyor. 7.500 alana vermiyor. Ha. Hesap et 140 bin lira.
Haklarıysa anamın hak sütü gibi olsun.
65 milyar onlar.
Haklarıysa, hakkıyla alıyorsa anamın hak sütü gibi olsun. Görmem önemli değil ki abi. Zaten bizimki el kaldır, el indir.
Ha.
İşte hayır ben onu soruyorum işte sana.
Ha. Tamam işte.
El kaldır el
Milletvekili.
Normalde senin vekilin ya, o yüzden
indir.
Tamam.
diyor.
Vekilim olması önemli değil. İş yapmadıktan sonra ne yapacağım abi?
İş yapacak. İş yapmadım mı?
Abi hayatında kaç tane milletvekili gördün?
Ha.
Gelip derdini dinledi.
Hiçbir tane milletvekili görmedim.
Niye oy veriyor?
Doğru. Niye oy veriyorsun?
Kime vereceksin, nasıl vereceksin?
He.
Kime vereceksin, nasıl
Nasıl kime verecek?
Alo.
vereceksin? Tabii.
Ha, partiye verdiğinden dolayı oraya mı vermek istiyorsun?
Ya parti önemli değil. Parti olsun olmasın yani. İşte mecbur kalıyorsun, veriyorsun. Adam çıktı HDP ile işbirliği yapacağım dedi. Bilmem dedi. Yıllık Cumhuriyet tarihi ona mı verelim? Mecbur kaldık, bu adama verdik. Eğer varsa bu adamdan daha iyisi, daha kralı ona verelim.
Ben emekliyim.
Ha, nasıl abi emekli durumu?
Emeklinin durumu çok iyi ya.
Çok iyi abi.
Bildiğin gibi değil. Elimizde bir otobüs kartı vardı 65 yaş üstü. Onu da alacağız diye uğraşıyorlar. Trenlere bunlar ucuz biniyorlar, onu da tamamlayalım diyorlar. Ha ben 7500 almıyorum. Biraz fazla öğretmen emeklisiyim ama ne olursa olsun.
O da yetmez abi.
Bir de şu var, ekonomi. Öğretmenlerle öğretmen emeklileri aynı sendika yoluyla sözleşme yaparak şeye giriyorlar, hükümetle imza altına alıyorlar. Öğretmene 8000 seyyanen, emeklisine yok. Niye benim adıma oturuyor madem olmayacak da sendika? Öğretmenler ve emeklileri için oturuyorum diyor. Oturdum. Ondan sonra öğretmene var. Şeye yok. Emeklisine yok. Ondan sonra da reis diyor ki ya böyle şey olur mu, öğretmen olur da emeklisine olmaz mı diyor ama vermiyor yani. Uygulama farklı, söylemler farklı.
1 Ekim'de vereceklermiş abi meclis açsın.
Ha 1 Ekim'de ben vereceklerine inanıyorum. Yalnız şunu söyleyeyim. Ben aslında AKP'li biri değildim. Son seçimde aday olunca söyleyiver Kılıçdaroğlu. Eğer onun yerine Ankara Belediye Başkanı aday olsaydı Tayyip Erdoğan'ı kimse kurtaramazdı. Ama getirdiler bile bile. Belki de oyun var işin içinde. Onu da bilmem yani. O da ona çalışıyor. Onu da bilemem. Onun yüzünden son seçimde Tayyip Erdoğan'a verdim oyu. Öbür taraftan da açık söylüyorum, Refah'a verdim. Yani Refah olsaydı, orayla ortak olmasaydı muhtemelen Cumhurbaşkanlığından da ona verecektim yani. Ama ikili bir şey olunca, önümüzde yazı tura deyince, yazım isten tura mı? İster istemez yazı dedik ama başımıza bin türlü bela geldi yani.
Çok saçma sapan işler. Çok saçma sapan. Memura var, emeklisine yok. Emekli 7500 lira alır, öbür tarafı bilmem ne. E bak otobüse biniyoruz, onu da alacak elimden diyor, onu da alacağız diyor. Ben öbür tarafta, ha bunun karşısına da bir Kılıçdaroğlu gelirse verebiliriz ha, onu da söyleyeyim. Bunun karşısına da ya ben muhalefeti anlamıyorum yani.
Muhalefet ki abi.
Muhalefeti anlamıyorum ya, anlamıyorum muhalefet. Vallahi anlamıyorum.
Değil abi ya.
Abi iyi diyorlar ya, markete pazara biz rahat gidiyormuşuz.
Kim gidiyor?
Vallahi işte hepimiz öyle gidiyormuşuz, öyle diyorlar.
Yo, biz de Aksaray'da geldik de.
Nasıl Aksaray'da durum? Bir gelemedik Aksaray'a, orayı soramadık, sen geldin, iyi oldu.
Ha, gelemem. İyi.
Nasıl abi orada durum?
Durumlar aynı böyle abi, bağlı ya. Aksaray daha bağlı.
Niye abi?
Vallahi bilmiyorum, küçük olduğu için. Yok, büyük de Aksaray büyüdü canım.
Ya büyüdü de yani buradaki esnaf sayısıyla aynı değildi, o yüzden.
He, tabii canım, burası daha şey. Bilen ki her yerde şey.
Nasıl abi burada durum nasıl mesela fiyatlara baktığın zaman?
Biz daha yeni geldik bura.
Yeme içme.
Vallahi daha yeni geldik. Geçen sene geldik de bu sene daha yeni geldik.
Geçen sene nasıldı?
Geçen sene iyiydi. Ama bu sene baya her tarafta var abi.
Peki genele bakalım abi, Türkiye'de nasıl ekonomi? Markete pazara insanlar rahat gidebiliyor mu?
Vallahi herkes de var. Herkes gidiyor abi.
Gidiyor.
İnan ki yani her tarafa alışverişe bak.
Biz gidebiliyor muyuz seninle?
Gidiyoruz abi.
Gidiyoruz. Ama ucuz alamıyoruz değil mi?
Ya tabii şey bağlı biraz. Bağlılık vardı ama bir burada değil ki abi, Türkiye'de değil ki, dünyada da var. Ben mesela Avrupa'daydım.
Neredeydik abi? Almanya mı?
Almanya'da yaşıyordum. 2017'de geldim. Ben şey vardı, dükkan vardı. Ona bakarsan eskide bir yağ 1 liraya satıyordu. Şimdi olmuş 3 lira, 4 lira. Yani orada da hayat bağlıdır.
Almanya bizi kıskanıyor diyorlar abi.
Abi tabii kıskanıyorlar ya.
Değil mi?
İnan ki kıskanıyorlar.
Hangi konuda abi?
Her konuda abi.
Ekonomimizi kıskanıyorlarmış.
Ekonomi olsun. Eskiden mesela Avrupa'da bayağı ucuzdu her şey. Hani evler olsun, şeyler olsun. Şimdi bir ev kirası 1000 liradan aşağı yok. Şimdi diyorlar ki Avrupa Avrupa'da bir de orada yaşayanlara şu 10 senedir Avrupa tüm öyle.
Niye dönüp gelmiyor abi onlar?
Ben döndüm geldim abi.
Sen gelmişsin işte, ne güzel abi.
Vallahi ben çocukları evlendiler, meslek sahibi oldular. Ben biraz da ekonomi işte kendimiz idare ediyor. Burada emekli olduk. Döndüm geldim hanımla beraber.
Türkiye emeklisi misin abi sen?
Türkiye emekli. Avrupa 67 yaşına kadar emekli yapmıyorlar.
Yetiyor mu buradaki emekli maaşı?
Çok şükür yetiyor abi. Biraz da işte şey yandan gelir var.
Vallahi ben gidiyorum, alışveriş yapıyorum.
E yetmez diyorlar abi, 7500 lira az diyorlar, yoksulluk var diyorlar.
Ya aslında 7500 lira doğrudur. Kira verenlere falan azdır ama benim öyle bir sıkıntı olmadığı için sorun değil. Yaşıyorum yani.
Ev kendinin yani.
Yani ev kendimizin. Yani gelirim de iyi. Zaten daha önce ben başka bir görevdeydim. Onun için gelirim de iyi, çok şükür.
Var mı abi etrafta yoksul var mı mesela?
Ya mutlaka vardır ya. Dünyanın her tarafında vardır. Ben Paris'e gidip geliyorum. Adam orada da dilencilik yapıyor yani. Dünyanın her tarafında var ama millet de geçiniyor. Bilmiyorum yani. Bakıyorum insanlara, herkes alışveriş yapıyor ya. Yani aç diyorlar da bilmiyorum, herkes alışveriş yapıyor. Görüyorsun pazarlarda, birlerde.
Yurt dışında yaşa.
Ama tabii ki mutlaka mutlaka o içinde sıkıntı çeken vardır. Mutlaka vardır yani.
Yurt dışında yaşadın değil mi abi?
Çoğunlukla var. Yaşadım evet.
Oradakiler bizi kıskanıyormuş abi, öyle diyorlar.
Ne gibi yani?
Ekonomimizi, alım gücümüzü.
Ya bilmiyorum vallahi öyle kıskanıp kıskandıklarını bilmiyorum ama tabii oranın yaşantılarına buranın yaşantıları da biraz daha değişik yani. Haliyle orada oranın ekonomisine Türkiye'nin ekonomisi aynı değil. Biliyor musun? O yüzden oradaki insanlar biraz daha rahat yaşıyor.
Orada kölelik varmış. Az önce amcanın biri öyle dedi.
Ne köleliği ya?
Orada köle gibiylermiş Avrupa'da.
Yani çalışmak kölelik mi yani? Öyle bir şey yok ya. Ben bilmiyorum yani ben Paris'te kalıyorum, öyle bir sıkıntı pek yok yani. Şimdi kölelik diye bir şey yok. Çalıştığın zaman kazanırsın.
Paris en pahalı şehirlerde.